Berfin Özek eski sevgilisinin asitli saldırısına uğramış, yaşadığı dehşet Türkiye'yi isyan ettirmişti. O saldırıda bir gözünü kaybeden, yüzü tanınmaz hale gelen genç kadın bu kez herkesi şaşkına çeviren bir açıklamayla gündemde. Şiddet mağduru kadın kendisine bunu yapan eski sevgilisini affettiğini açıkladı. Onu seviyorum dedi.
Berfin Özek maalesef asitli saldırganı affetti. Öldüren sevgi istemiyoruz.
Affetmekle de kalmadı. Onu seviyorum, evleneceğim dedi. Asit dehşetiyle hayatı kabusa dönen genç kadının kararı Türkiye'yi şaşkına çevirdi.
Eğer yeni yasa yürürlüğe girerse çıkma olanağına sahiptir.
Berfin Özek ayrılmak istediği eski erkek arkadaşının asitli saldırısına uğradı. Bir gözü görmüyor, yüzü de tanımayacak halde.
Yani ben bu kadar kötü olduğunu bilmiyordum. Aynaya baktım, çöktüm yere, ağladım.
Ona bunu yapan acımasız saldırgan 13 yıl ceza aldı. 15 aydır da cezaevinde yatıyor. Ancak tasarı yasalaşırsa 3 ay sonra açık cezaevine çıkacak. Bu da aslında tahliyesi anlamına geliyor.
Biz en son istinaf etmiştik dosyayı. Fakat kendisi dilekçesini vermiş, istinaftan da vazgeçmiştir.
Sanığı affetmek konusunda ısrarlı olduğunu söyledi.
Duruşmayı başından beri takip eden avukatları Nevzat Ercan ve Mehtap Sert, Berfin'in kararına tepkili.
Biz bu dosyada çok çalıştık.
Öldüren sevgi istemiyoruz. Şikayet dilekçesiyle birlikte avukatlar olarak bizleri de azletmiş bulunuyor. Kendisinin avukatı değilim.
Genç kadının şaşırtan kararının ardında tahliye edilince başıma bir şey gelir mi korkusunun olduğunu iddia edenler de var.
Evet, umarız Berfin'in sevgilisini affetmesinin çıkacak af yasasıyla uzaktan yakından bir alakası yoktur. Umarız.